Tanrılar, insanlara bir hediye verdi. Ama bu, sandığınız gibi bir ödül değildi. Zeus, Prometheus'un insanlara ateşi vermesine çok öfkelenmişti. Bu yüzden intikam almak istedi. İnsanlığın sonunu getirecek bir plan yaptı, toprak ve sudan güzel bir kadın yarattı. Adı Pandora'ydı. Tanrılar Pandora'ya birçok hediye verdi. Güzellik, müzik, sabır ve bir de asla açmaması gereken gizemli bir kutu. Ama Pandora'nın kalbinde başka bir hediye daha vardı. Merak. Günler geçtikçe kutu onu içine çekti. Acaba içinde ne var? Neden yasak? Ve sonunda o an geldi. Pandora kutuyu açtı. Kutudan çıkanlar insanlığın kaderini değiştirdi. Hastalık, kıskançlık, öfke, savaş, acı. Hepsi dünyaya yayıldı. Pandora hemen kutuyu kapattı. Ama çok geçti. İçeride sadece bir şey kalmıştı. Umut. Tanrıların lanetiyle başlayan bu hikayede, insanlığa kalan tek şey. Her şeye rağmen, yeniden ayağa kalkmamızı sağlayan o son güç oldu. Pandora'nın kutusu. Belki de tüm felaketlerin içinde gizlenen bir mucizeydi.